Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte yeni gelecek karakter hakkında konuşacağız arkadaşlar. Hemen karakterler kısmına girelim. Şu anda daha biliyorsunuz karakter gelmedi. İsmi ne olacak, nasıl bir görünüme sahip olacak falan bu belli değil. Ama e, Kafa Topu ikinin resmi Instagram sayfasından açıkladığına göre yeni bir karakter kesin olarak bugün veya yarın geliyor arkadaşlar. Birazdan hatta karakterin e, dış görünüşüne de bakacağız. Böyle karanlık haline de bakacağız arkadaşlar. Öncelikle yeni karakter geldiğinde oyuna ne gibi değişiklikler olacak? E, onlar hakkında konuşalım. Genel olarak yeni karakterler geldiğinde güçler değişiyor. Yani bütün karakterlerin güçleri değişiyor. Yani aslında bütün de değil, ellinci seviyeden sonraki karakterlerin güçleri değişiyor diyebiliriz. Ee, Vega büyük ihtimalle nerf yiyecek arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz oyunun en güçlü karakteri Vega karakteri yüz yirmi üç gücünde. Yeni karakter geldiğinde Vega'nın gücü azaltılacak diye düşünüyorum. Ee, çünkü oyunda biliyorsunuz şöyle bir şey oluyor. Boyut büyüdükçe topun içten geçme olasılığı artıyormuş arkadaşlar. Bunu Discord moderatörleri zamanında kendisi söylemişti. Ee, yeni gelecek karakter de işte daha sıfırıncı seviye halini yüz otuz beş yüz otuz altı gücünde yaparlarsa bu karakter altıncı yedinci seviyeye geldiğinde yüz yetmiş beş yüz seksen güçlerine çıkacak. Yani sahada devasa bir boyutu olacak. Bu şekilde olduğunda da top deli gibi içinden geçecek arkadaşlar. Öyle olmaması için de e, karakterlerin güçlerini azaltıyorlar. Özellikle çok yüksek güçlü karakterlerin güçlerini azaltıyorlar. Muhtemelen yine yeni karakter geldiğinde e, bu Vega olsun, Işık Kraliçesi olsun, bunların güçleri bir tık azaltılacak arkadaşlar. E, yeni karakter geldiğinde bunlardan daha güçlü olacak. E, yoksa resmi Instagram sayfalarında duyurmazlardı böyle bir şeyi. O şekilde şimdi bu karakterimize hemen şimdi sizlerle birlikte bakalım. Evet, karakterimizin karanlık halde görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Ee, soru işaretleri şeklinde koymuşlar yanlarına da. Yani daha belirsiz, tam yüzü ortaya çıkmış durumda değil. Ee, karakteri incelediğimizde iki tane boynuzu var. Biraz büyük şefe benziyor boynuz bakımından. Onun dışında biraz ben mamuta da benzettim. File benziyor yani, böyle fil mamut karışımı bir şeye benziyor. Ayakları böyle küçük bir şey. E, Masamo'nun kendi simgesinde biliyorsunuz fil var arkadaşlar. Yani Masamo'nun kendi amblemi fil şeklinde. Ee, onunla alakalı bir şey yapabilirler mi diye de düşünmüyor değilim. Ee, yaparlarsa böyle direkt Masomo diye bir karakter getirebilirler arkadaşlar. Ama o öyle bir karakter getirirlerse daha üstüne karakter getirmemeleri lazım. Çünkü hani kendi şirketleri, kendi şirketlerinin karakterinden güçlü bir karakter olmasını istemezler herhalde diye düşünüyorum. Ama hani o Masamune amblemine şey yapabilecek bir karakter getirebilirler diye de düşünmüyor değilim. Yani atıf edilebilecek bir karakter getirmiyorlar diye de düşünüyorum. Öyle bir şeyler işte düşünecek, <laughs> düşünmüyor değilim. Ee, bir an konuşamadım. Hemen şimdi oyunumuza girelim. Karakterimiz dediğim gibi bu şekilde karanlık şekliyle oyunumuza dönüyoruz. Evet, oyunumuza geldik. Şimdi en önemli kısımdan bahsedeceğiz. Biz bu karakteri nasıl al- alacağız arkadaşlar? Muhtemelen alamayacağız. Eğer ki gidip elmas çoğaltma, ekran çoğaltma hilesi falan yapmadıysanız alamayacaksınız. Ben de dahil. Ben de herhangi bir hile kullanmadım. Bu arada son zamanlarda yorumlarda çok fazla görüyorum. İşte hile mi kullanıyorsun, elmas mı satın alıyorsun falan filan tarzında yorumlar görmeye çok başladım arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum niye arttı bu tarz yorumlar ama birisi iftira falan mı attı bana bilmiyorum. Yani gördüğünüz gibi ben her elmas alışımda yani ödülleri nereden aldığımı gelen kutusundan video başlarında alıyorum arkadaşlar. E, bu haftalık alamadım çünkü süresi geçmek üzereydi. Ama nerelerden geldiğini biliyorsunuz zaten. Geneli takım kutusu, işte etkinlikler falan filan, sezon ödüllerinden geliyor bazen. Yani o şekilde kasıyorum. Gidip e, böyle yedi yüz bin, sekiz yüz bin elmasları benim hesabımda hiçbir zaman görmemişsinizdir. Genelde ekran çoğaltma hilesi yapanlar o kadar elmasa ulaşabiliyor. Hatta milyon elmaslara bile ulaşılabiliyor. elli milyon, altmış milyon. E, tabii hani o ekran çoğaltma olayı artık yapılmıyor diye biliyorum. O şekilde yani herhangi bir hile falan yok. Zaten uzun süre beni takip edenler bunu biliyorlardır. Geçmiş videolarıma da bakabilirsiniz. Yani hiçbir iki videomun arasında böyle aşırı derecede bir elmas artış miktarı yok arkadaşlar. Yani adam geliyor hiç videomu izlememiş. Herhangi bir videomu açıyor, bir bakıyor on beş bin elması var. İşte beş tane ultra paket bir anda açıyor. Bu adam bunu nasıl yapıyor? Kesin hiledir tarzında falan düşünüyorlar sanırım. Ee, ondan önceki videolarımı izlese aslında anlayacak hile yapmadığımı. Çünkü teker teker <laughs> video video ödülleri ala ala biriktire biriktire e, o kadar elmaslara gelinebiliyor aslında. Ki on beş bin elmas o hile yapanların arasında hiçbir şey. Zamanında hatta yirmi bin elmas na-, nasıl yaptım diye bir video çektiğimde o videom hile yapanlar tarafından dalga konusu bile olmuştu. yirmi bin elması var, hava atıyor, benim hesabımda işte beş milyon on milyon elmas var falan tarzında. Ama işte dediğim gibi ben hilesiz bir şekilde öyle yaptım. Hileli bir şekilde falan yapmadım. Ee, dediğim gibi son <laughs> zamanlarda bu hile konusunda çok fazla, e, yorum görünce, e, bu videoda açıklama gereği duymuştum.
Ee, yeni karakter hakkında bahsediyorduk. Yani geldiğinde muhtemelen aynı e, bu destansılar gibi, yani destansı karakterdir muhtemelen. Yoksa resmi hesaplarında dediğim gibi duyurmazlardı. E, bu destansılar gibi görevleri olacak arkadaşlar. Tamamlanması imkansız görevler olacak bunlarda. Nasıl imkansız? Aynı Vega'da olduğu gibi normal bir e, hesabın tamamlaması çok çok zor olan görevler. E, işte mesela burada diyor Robal'ları yedinci seviye yap, Işık Kraliçesini yedi yap, Zincir Kıran'ı yedi yap, Ölümcül Zombi'yi yedi yap. Yani zaten bunları hiç hile, hile yapmadan e, kasan birisi için yedinci seviye yapmak, yani açmak bile ayrı dert de yedinci seviye yapmak zaten çok uzun uğraşlar gerektirir bir tanesini, ki burada dört tane istiyor. O şekilde yeni gelecek karakter de muhtemelen öyle bir şey olur arkadaşlar. Aşırı absürt görevler koyarlar. Ee, sonrasında yine böyle tekrar bir karakter gelmesine yakın sezon pese koyarlar mı bilmiyorum. Muhtemelen koymazlar ama teklifler kısmına koyabilirler arkadaşlar. Mesela aynısını şu an Vega'da yaptılar. Vega'nın iki bin kartını falan tekliflerde ben görmüştüm geçenlerde. Yani tam bilmiyorum, çakallık mı artık neyse. <laughs> Yani en azından mesela yeni karakter gelmeden önce oyun içerisinde alınabilir düzeyde yapsalar. Yani tamam, belli bir süre teklifleri koydum. Belli bir sürede oyun içerisinde alınabilir düzeyde olsun ki e, oyuna para yatırmayanlar da bir hafta iki hafta kadar kullanabilsin yani o karakterleri. Ama yok, sadece parayı veren düdüğü çalar modundalar. Mesela gördüğünüz gibi Vega'nın e, iki bin beş yüz kartı bin üç yüz T L arkadaşlar. <laughs> Uzun bir zamandır böyle bir şey yapmadılar. Tam yeni karakter gelmesine yakın yaptılar. O şekilde yani eğer o yeni gelecek karakterin üstüne de bir karakter gelecek olursa onu da burada tekliflere yine koyacaklar. Böyle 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 yeni karakter getire getire ilerleyecekler arkadaşlar. Ama yani bak benim yani bunu yapabilirler bu arada. Hani gidip de demiyorum e, bunu bir tek Masoma yapıyor, bu çok adice bir şey falan demiyorum. E, bunu çoğu oyun yapıyor. Mobil oyun olsun, bilgisayar oyunu olsun. Hani diğer oyunlar da yapıyor. Buna bir şey dediğim yok. Fakat yani oyundaki zorluk derecesine benim şeyim, ee, tavrım. Yani gidip de bir karakter için bir buçuk iki yıl uğraşılması gerekmez. En azından hadi tamam bu karak yeni gelen karakterleri tamam parayla satıyorsun da bari biraz daha böyle oynanabilir karakterler, mesela Kaos Şövalyesi, Yıldız Askeri falan filan, bunların alınmasını biraz daha basitleştir yani yeni karakter geldiğinde. Yoksa çok fazla güç dengesizliği oluyor. Para yatıranla para yatırmayan oyuncu arasında inanılmaz derecede güç dengesizliği oluyor. Yani para yatıran işte basıyor beş bin on bin, yeni karakterleri çatır çutur alabiliyor.
Veya işte hile yapan kişiler, e, yeni karakterleri çatır çutur alabiliyor. Fakat geride kalanlar, işte para yatırmayan, hile yapmayan insanlar da, e, oyun içerisinde bayağı geride kalıyor. Güç eşitsizlikleri oluyor falan filan. Bu şekilde. Yani yaptıkları tamam, e, böyle şey laf edilecek bir şey değil. Yapılabilir. Yani yeni karakter geldiğinde eskisini tekliflere koyarsın, şey yaparsın falan. Ama yani oyundaki bu gereksiz zorluğu da azaltmaları lazım arkadaşlar. Çok gereksiz zorluk var. Yani Kafa Topu ikinin eski haline bakıyorum, bir de yeni haline bakıyorum. Ee, oyuncu kaybetmesine hiç şaşmamalı arkadaşlar. Yani eskiden çok güzel etkinlikler, çok güzel teklifler falan filan oluyordu. Ama maalesef artık eskisi gibi olmuyor. Yani diyeceğim o ki şu anda biz sadece yeni karakteri inceledik ama alamayacağız derken karşımıza Relax takımından bir arkadaşımız gelmiş. Ee, bizim kendi takımımız. Ee, bu arkadaşa maçı salarsam karşımıza bot gelir mi acaba? Yani video içerisinde bot gelmesini de hiç istemiyorum. O yüzden, e, maçı salamayacağım. Kusura bakma Johnny Sins. <laughs> Şöyle yapalım. Hani maçı salamayacağız anlamında. Normalde ama salmak isterdim. Yani video içerisinde bot gelince videoyu durduruyorum. Sonra işte o botla olan maçı kazanıyorum. Tekrar şey yapıyorum falan. Sıkıntı oluyor ya. O şekilde. Ee, bu arada az önce görmüşsünüzdür. Son maçlarımın hepsini <laughs> neredeyse bilerek kaybettim. Ee, sebebi de şu, şu anda bulunduğum takım şey yapıyor. Ee, taraftar düşüyor arkadaşlar. Aslında biz bu arkadaşa maçı salalım arkadaşlar. Bot gelirse de gelsin. Belki Relax takımı şu anda şey kasıyordur. E, taraftar kasıyordur. Bizim takımın şu anda taraftara ihtiyacı yok. Tam tersi e, taraftar <laughs> kaybetmeye ihtiyacı var. Çok fazla taraftar birikti. Takım olarak e, taraftar bitiriyoruz şu anda. Yoksa bir sonraki ligde çok daha güçlü rakipler gelebiliyor. O şekilde e, o yüzden Relax takımına biraz şey vermiş olalım. Evet, yetmiş ikinci seviye Uzay Lordu versus yetmiş birinci seviye Uzay Lordu. Oyun bizi sağ tarafa atmasaydı çok daha güzel olacaktı. Ama maalesef sağ taraftayız arkadaşlar. Keşke şu oyunda sağ tarafa gelmeseydik ya. Tam böyle eşit güçlerdeyiz. Yani adamda da uzay lordu var, bizde de uzay lordu var. Güçlerimiz hemen hemen eşittir diye düşünüyorum. Sağda oynasaydık bu oyun çok daha zevkli <laughs> olabilirdi diye düşünüyorum.
Yerden bir gol atamadık. Maç iki bir. Şöyle iki iki oldu. Beraberliği yakaladı rakip. Şöyle bir gol. Abi yerden atamıyoruz. üç iki. üç üç beraberliği yakaladık. Devam ediyoruz. Top içimizden geçiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Daha yeni karakter gelmeden top içten <laughs> geçmeye başladı yani. Geliyor bir gol daha. Gelemedi. Hayır. Ya girmeseydi o. beş dört. altı dört oldu. Yani şu oyun sağ tarafa attığı için bu maçı maalesef ki vereceğiz arkadaşlar. Sağ tarafa atmasaydı muhtemelen alırdık diye düşünüyorum. Yani hala buna da bu arada çözüm gelmedi. dokuz beş. Son otuz üç saniye. Yine bakalım elimizden geleni yapacağız tabii. dokuz altı. otuz saniye var. Oha, o topa sen nasıl oradan vuruyorsun? ona yedi. Son yirmi üç saniye. Yani fake'lerle falan bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yine olmuyor. Maalesef. Yok. Maalesef ki arkadaşlar biz bu maçı verdik. Ya eskiden bu arada bu kadar sağ tarafa atmıyordu arkadaşlar. Yani oyun bizi sol tarafa alıştırdı alıştırdı yıllar boyunca. Sonradan bol bol sağ tarafa atmaya başladı. Yani oyuncuların <laughs> gıcıklığı da yapabilecekleri her şeyi yapıyorlar. Rakibi tebrik ediyorum. İyi oyundu. O şekilde. Evet, e, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani adam akıllı bir maç atamadık bugün. Kusura bakmayın. E, genel olarak bu yeni karakter üzerinde durduk. O yüzden e, maça fazla vakit ayıramadık. E, bir sonraki videolarımızda daha fazla maç atmaya çalışırım. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.